Merhaba uşaklar, ben Ali Laz Oyun Oyna. Yine oyun oyna uşaklar. Evet uşaklar, bugün karşınızda bir köy düzeni videosuyla karşınızdayız. Evet, gördüğünüz gibi uşaklar, Titan 9 yani Titan Lig'e çıkma 9. bölümde ha bu düzeni bana yap dediniz. Ha bu düzeni yaptık. Mis gibi düzen görüyorsunuz uşaklar. Ben bunu tavsiye ederim uşaklar. Bu düzen yaklaşık olarak kaç kupa arasında gider? Yaklaşık olarak bir 1000 kupayla 1600, 2000 kupa gibi 2000 kupaya kadar gider uşaklar. Bu düzen gayet iyi. 2000 kupaya kadar gideri var. Ama uşaklar 3721 kupanın düzeni değil. Dun dun dun. Evet, bakayım şimdi. Bakayım şimdi gelen saldırıya. Gelen saldırıya bakarız. Nereden girmişler? Üstten girmişler iki golemle. Bir tane de klan kalesindeki golemle girmişler uşaklar. Evet. Daha sonra büyücüleri mi yaydı? Ne yaptı ha bu? Evet. Büyücüleri atmaya başladı. Büyücülerle beraber girik. Evet. Daha sonra ne yaptı peki? Büyücülere girdi. Büyücülerle de girdi. Evet. Bir tane şey görüyorsunuz. Şey attı oraya. Ha, Glan kalem çıktı uşaklar, gördüğünüz gibi. Glan kalem çıktı. Oraya bir zıplama büyüsü atmıştı zaten. Kenarlar uşaklar bakın ha burada ya bir tane attı. Domuz binicileri görüyorsunuz. Sağdan soldan aşağıdan da attı. Ama bu uşak da iyi saldırdı yani. Bu uşak da iyi saldırdı şimdi. Yalan yok. Yiğidi öldür, hakkını yeme uşaklar. Bayağı iyi bir saldırı yaptı uşaklar. Domuz binicilerle, golemle, büyücüyle güzel bir saldırı yaptığını düşünüyorum. Evet. İyileştirme büyülerini de tam yerlerine güzel güzel attı. Golemler hala ölmedi uşaklar. Görüyorsunuz çok sığ bir düzen. Çok sığ bu düzen uşaklar. Bu düzeni ben yapamayacağım daha. O kadar uğraştım bu düzenle. Olmadı. Tutmadı. Ha demeyin ki abi bu tamam çirkin düzenli mali böyle niye koydun o seçeneklerin arasına seçtirdin bize. Seçeneklerin arasına koydum çünkü güzel düzen aslında. Ama dediğim gibi yani 1000 ile 2000 arasındaki düzen. Belki bu civarda da tutar diye düşündüm ama tutmadı. Zaten yorumlarda da abi 3. düzeni yapma falan filan diyenler olmuştu. Fakat çoğunluk 3. düzeni istediği için bu düzeni yapmak mecburiyetinde kaldım. Ha, ilk defa bu videoyla beni izleyecek olanlar diyeceklerdir bu nedir falan filan. Uşaklar şimdi veririm Titan Lig'e çıkma 9. bölümün önerilen şeyini, sayfasını. Bir de görüyorsunuz şu anda ek açıklamalardan şuraya tıklayarak falan filan, ha buraya tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Harda ben değilim yani düzen seçtirdim uşaklara. Bu düzeni yap dediler bana. Bu düzeni yaptım ve başarısız oldu uşaklar bu düzen.
Demek ki neymiş? Titan Lig'e çıkarken düzenini değiştirmek mesele değilmiş. Mesele saldırmak. Eğer köy 11 sen, köy 10 san olabilir. Ama Titan Lig'e çıkarken köy 9 san eziksin demektir. Bu. Titan Lig'e çıkarken köy 9 san eziksin demektir. Budur yani mecbur. Uşaklar bunu bilin. Hangi düzeni koyarsak koyalım olmayacak. O yüzden ben saldırılarla çıkacağım ve troll düzenime geri döneceğim. Eğer şey yaparsam beğendiğim o 3 düzen arasından bir tane daha düzen vardı. Eğer uygun görürsem o beğendiğim o düzeni, kendi beğendiğimi de yapacağım. Bakalım o tutacak mı uşaklar. Yine de katılımınız için gerçekten hepinize teşekkür ederim yani. Sonuç itibariyle gönlünüzden geçeni söylediniz ama olmadı yani. Yapacak bir şey yok yani uşaklar. Gördüğünüz gibi 32 kupa kaybederek bu düzenin ne kadar işlevsiz olduğunu görmüş olduk. Keşke daha az kupa kaybetseydik ama 32 kupada bayağı aklımızı başımıza getirdi. Silopsis, seni de Allah kahretmesin uşağım. Seni de Allah kahretmesin. Acayip de bir mahvettin bizi ya. Neyse uşaklar. Bu video buraya kadar. LAZ kaçar, görüşmek üzere.